Günaydın sevgili Çanakkale'ler ve Çanakkale Web TV izleyicileri. Bugün 15 Mayıs Pazar ve Cuma. Kentin en hareketli noktası Cuma Pazarı'ndayız. Bugünkü düşüncemiz size Cuma Pazarı'nı bir gezdirmek. Bakalım neler olup bitiyor. Orayı da bir anlatmak. Bugün hava neredeyse 31 dereceyi bulacak. Onu hatırlatmak istiyorum. Şu an hava nispeten serin gibi ama yine de sıcaklık var. Özellikle pazar içi de öyle. Ben çok fazla ve pazar yerine doğru şöyle bir yolculuğa çıkalım. Bugün pazarda bir farklılık var, onu söyleyelim öncelikle. Uzun zamandan beri İl Pandemi Kurulu kararı gereğince kapalı tutulan giyim, kuşam, tuhafiye ve benzeri tekstil ürünlerinde tezgahları kuruldu. Gördüğünüz gibi balık tezgahları da cıvıl cıvıl. Birazdan onların fiyatlarına bakarız. Tabii biz baktığımızda artık vatandaşlar koronavirüs sürecine iyice alışmışlar. Gördüğünüz gibi herkes maskesini takıyor. İşte zabıta kapıda mutlaka önlem alıyor ve maskesi olmayanlara gördüğünüz gibi maske veriyor. Hemen sağ tarafa hızla gidelim bakalım neler oluyor bitiyor. Giyim kuşam bölümü bayram öncesi biraz da vatandaşların talebi de vardı. Gördüğünüz gibi fiziksel mesafeye uyuluyor mu uyulmuyor mu? Ara ara da onlara da bakacağız. Hemen şu bölümde bir giriş yapalım. Gördüğünüz gibi giyim kuşam reyonları da açıldı. Güzel güzel ürünler alıcı bekliyor. Vatandaşlar da bu bölgede tezgahlarda kendilerine uygun ürünleri seçmeye başladılar bile. Peki bugün pazarda tabii asıl merak edilen fiyatlar ne alemde? Onları da biraz sonra tezgahlara çıkıp bakacağız. Ki giyim kuşam bölümünde çok da fazla bir hareketlilik olduğu Söylüyorum. Hayırlı işler. Nasıl işler?
İyi, çok şükür.
Uzun zamandır kapalıydınız.
Evet, uzun zamandır kapalıydık. Nihayet yani bize de serum takmış gibi oldular. Yani kendimize geldik, hayat bulduk. Teşekkür ediyoruz gene de. Yani açabiliyoruz en azından. Tahmini 50 gün falan açmadık. 50 gün açmayınca iyi oldu şimdi, iyi yani. Açıyoruz.
Bayram öncesi beklentiniz?
Yani tabii giyimde bu bir sektör oluyor ve oluyor da şimdi satışlar oluyor, geliyor. Herkes çoluğunun çocuğunun ihtiyacını karşılıyor. İşte bak şimdi abiye sattık iki tane pantolon, çocuğunu aldı.
Evet.
Oluyor yani.
Hayırlı işler diyoruz.
Sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
İşte gördüğünüz gibi giyim kuşamcılar da tezgahlarını açtılar.
Tamam, sen beğendiysen benim
Evet, hızlıca. Hayırlı işler.
Sağ ol, sağ ol.
Nasıl gidiyor? Reyonları açtınız.
Evet, açtık inşallah.
50 günden sonra.
Aynen 50 günden sonra açtık. Tedbirlerimizi aldık. Devam ediyoruz.
Nasıl alışverişler başladı mı?
Şükür Allah, oluyor bir şeyler. İyi yani, memnunuz şu an için.
Peki, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
İşte gördüğünüz gibi giyim kuşamcılarının yüzü de gülüyor. Şu anda pazarda ilerliyoruz. İşte görüyorsunuz vatandaşların da yüzü gülüyor. Bazılarının maskeleri de açık tabii bu arada. Ama genelde baktığımızda fiziksel mesafeye bütün esnaflar da vatandaşlar da uyuyorlar. Çünkü bu çok önemli, çok çok önemli. Rakamların giderek iyiye gittiği şu günlerde zaten eğer dışarıda fiziksel mesafeye dikkat ediyorsak ve maskemiz de ağzımızdaysa o zaman biraz daha kontrollü olduğumuzu düşünebiliriz. Evet, şimdi asıl ürünler bakalım Cuma pazarında sebze, meyve reyonlarında bizi neler karşılayacak hemen bakıyoruz. Yerli kiraz, işte lapseki kirazı 25 lira, 20 lira gibi fiyatlarla. Papaz erik burada 10 lira. Gerçekten fena bir fiyat değil. Yine dağ çileği, yerli çilek, işte yelici çileği harika 12 lira. Ve burada da fiyat 5 lira. Gayet ucuz bir fiyat. Papaz eriği tezgahta yerini almış. Tezgahlar rengarenk. Elma 5 lira ve kayısı 10 liradan görebiliyoruz. Papaz erik 8 lira. 3 liraya da elma var. 2 liraya da elma var. Tabii pırasa artık turfanda diyebiliriz. Fasulye çıktı. Salatalıklar 5 lira. Saraycık bezelyesi 5 lira.
Bu da sofraların vazgeçilmezi bakla da 3 lira. Elma reyonuna geldik. Burası bayram için yerli elması. 1 liradan başlıyor fiyatlar. 2,5 liradan 2 liradan elma var. Elmalar gerçekten ucuz ve kaliteli. İşte elma üreticisi de, müşterisi de fiziksel mesafe, maskeye uyuyor. Köy yumurtası da getiriyor yerli satıcılarımız. İşte 3,5 liradan 1 liraya kadar elma fiyatları var. Pazar fena değil ama işte zam şampiyonu ise bakacağız şimdi. Ananas tane 10 lira. Muz kilosu 12 lira. Evet. Ramazan Bey merhabalar.
Merhabalar.
Pazar alışverişe çıktınız.
Evet. Sabah nasıl?
Nasıl pazar? Pazar nasıl? Fiyatlar
Fiyatlar bu hafta birazcık ucuzlama var.
nispeten biraz ucuzlamış durumda.
Evet, biraz ucuzlama var. Sabah sabah gelmemdeki sebep de kimselerin olmadığı için geldim ama yine de yoğunluk var.
Yoğunluk var. Şimdi bayram öncesi artık yavaş yavaş.
Evet, aynen. Evet, aynen. Teşekkür ederim.
İyi pazarlar.
Kolay gelsin.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Evet, gördüğünüz gibi ithal muz 12 TL. Kavun yerini aldı tezgahlarda 10 TL. 8 liraya kayısı çıkmış. Evet, onu da gösterelim. Kabak 4 lira. Salkım domates 3,5. Salatalıklar 3,5 lira. Şurada bakalım biber. Sivri biberler 4 lira. Çağla gördüm şurada. İşte çağla 10 lira. Patlıcan 5 lira. Yaprak sarma Bayramiş'ten 10 TL. Bayramiç doğal çileklere bakıyoruz. 12 liradan, 11 liradan, 14 liradan yerini almış. Bayramiç papaz eriği 10 lira. Ayazma kirazı 15 lira. Ve bol bol yeşillik var. Onlar da fidanlar da fideleri satılıyor. Domates 4 lira. Patlıcan 4 lira. Dolma 5 lira. Biber 3 lira. Gördüğünüz gibi bol bol fiyatlara bu hafta biraz daha ucuzluk var. Limonlar kilosu 8 lira. Nispeten biraz fiyatlar ucuzlamış durumda. Hemen ilerleyelim. Farklı ne gösterebilirim size? Evet, şurada mantar gördüm. Evet. Mantarlar burada. Mantar kaç lira?
20.
Mantar 20 lira. Kuzu mantar gerçekten çok güzel.
Beni de göster abi.
Evet.
Benden alışveriş yapabilirsiniz abi.
Tamam.
Çok güzel dut var. Dutlar yerini almış. Dutlar kaç lira? 20 lira paket. Gördüğünüz gibi çiçeklerle süslemişler. Güllerle süslemişler. Dutların güzelliği de
Öz meyvacı geldi. Çiçek abi çiçek.
işte gördüğünüz gibi pazarcılar da müşteri bekliyor. Mısırlar, ananaslar, taze ürünler gerçekten pazarda cıvıl cıvıl tezgahlarda rengarenk. Evet, kredi kartı geçerli olan bir tezgah. Bu da ilginç geldi. Patates soğanda durum ne alemde ona bakalım. Evet, tatlı soğan 4 kilo 10 lira. Kilosu 4 liradan patatesler. Sarımsak işte evet en çok tepki çeken ürünlerden bir tanesi 80 liradan tezgahta yerini almış durumda. 3 kilo 10 lira. Soğan 3 kilo 10 lira. Patates de var. 4 liraya patates de var. Vatandaşlar da bu fiyatlardan alışverişlerini sürdürüyorlar diyelim. Şöyle biraz da yeşilliklere doğru. Anam, burada bir kivi gördüm. Kivi 15 lira. Bayağı yüksek fiyatı. Evet, yemyeşil bir tezgaha geldik. İşte en ucuzlar buralar. Gördüğünüz gibi turplar, sibizotları, lahanalar, soğanlar, sarımsaklar, dereotları, maydanozları 1,5 lira, 2 lira. Karşı reyona bakalım. Karpuz var. Karpuz 5 lira. Greyfurt 5 lira. Çağla 5 lira. Evet, hemen hemen neredeyse pazarda satılacak ürünlerin önemli bölümünde sizlere göstermiş oldum. Genel bir değerlendirme yapacak olursak Cuma pazarında bu hafta sebze meyve reyonlarında fiyatlar biraz hesaplı. Giyim kuşam ve tekstil reyonları da açıldı. Ve gördüğünüz gibi vatandaşların önemli bölümü hem fiziksel mesafeye hem de maske takmaya özen gösterirken esnaflarımız da, pazarcı esnaflarımız da maskeleri yüzünde, eldivenleri elinde ve kurallara da olabildiğince uymaya çalışıyor. Tabii saat sabah saatleri olmasına rağmen hareketlilik de var. Bugün hava Çanakkale'de 31 dereceyi geçecek. Öğle saatlerinde 32 dereceyi bulacak. Dolayısıyla tabii vatandaşlarımız haliyle biraz daha sıcaktan etkilenmemek için sabah erken saatlerde pazara çıkmış durumdalar. İhtiyaçlarını giderip evlerine dönecekler. Tabii biz de bu pazar turunu, cuma pazar turunu yapalım. Sizleri fiyatlardan, pazardan haberdar edelim istedik. Daha henüz evlerinden çıkmayanlar varsa pazarda durum bundan ibaret. Evet.
Gördüğünüz gibi Cuma pazarında bir tur attık. Ve bu turda da size hem pazarı gösterdik, hem ürünleri gösterdik, hem de fiyatları gösterdik. Bugün biraz çarşı pazar turu yapacağız. Birazdan da Balıkhane'de olacağız. Bakalım Balıkhane'de fiyatlar nasıl? Bizi izlemeye devam edin.